Beni takip et, beni takip et. Buradaki bankayı biz soyacağız. Kay, arabaya bir. Arabaya bindi kanka. Araba bin. Şöyle bin. Gideceğiz şimdi, banka soyacağız. Değil mi? Ana bizi polisler yakalamaz inşallah la. Ana ne yakalayacaklar, biz usta şeyiz la ana. Bilmiyor musun? Ana ben korkuyorum la. Ha. Korkak mısın lan sen ana? Böyle abi. Şöyle park edelim. Tamamdır. Biz hırsız gibi park ederiz. Şöyle girelim. Gel kaç kaç. Hızlıca gir. Şunu alalım. Şunu alalım. Ve şöyle kartlar, salaklar gene kartını unutmuş. Gel lan kanka. Gel kanka. Ana ben kork Ana ben korkuyorum la. Ana inşallah bizi yakalamazlar. Ana ne yakalayacaklar? Ana şöyle patlatırız. Gidecek. Ana parayı gel lan, kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kanka. Tamam kanka şuradan gidelim. Kanka. Gizli bölmeye gidelim. Ana tamam koşum la, ana koşum. Ana, tamam koşsana. Şöyle koş koş. Sonra kanka hemen gizli. Kanka arabaya binip kaçmamız lazım hem de hemen. Kanka, kanka arabaya binip kaçmamız lazım. Araba da yok ki. Hmm, araba. Kanka gel. Ana, ana polisler bizi yakalayacaklar ana. Ne polis ya, biz usta usta şeyiz. Gel, biz burayı biz kurmuştuk. Biz kurmuştuk. Ana, ana biz inşallah bir şey olmaz da bize. Tamam hadi gel. Şimdi şöyle bin park edip tamam e, biz banka evimize gideceğiz. Biz iki eve gideceğiz. Evde paraları bölüşeceğiz. Dur. Şöyle şöyle dönelim. Tamamdır. Dön. Ana inşallah bir şey olmaz la. Ana. Ne olacak lan sanki alt tarafı hapishanede düşürüz beş yıl. Ay beş yüz yıl. Ana ben korkuyorum la. Sen korkak mısın? Gel ya. Evimizi ışıklandırıyorum bak. Bak şimdi. Kanka. Ben ev ışıklandırıyorum. Bu ev bizim. Hangi ev? Bizim ajan evimiz biliyor musunuz? Göstereyim mi? Bu ev nerede? İstediğimiz evi seçebiliyoruz burada arkadaşım. Ana çok güzel teknolojiymiş la. Evet çok güzel teknoloji yaptım buraya. Şimdi şöyle yaptık mı? Tamamdır. Kanka ben para çantasını ne yapayım? Ana işte verdim daha. Sen çok sen çok kaslısın o yüzden dedim. Ana. Ana ikimizde para çantası var. Bölüşmüşsün gel. Kanka burada bitkileri sularız böyle işte. Arkadaşım gel aşağı.
İşte burada gel aşağıya. Gel aşağıya evimizi. Bak burada ne yapıyoruz biliyor musun? Burada depo, e, burada bilgisayarla çalışıyoruz. Burada bilgisayarla çalışıyoruz. Gel. Burada da kargolarımız var. Kargo. Burada kargolarımız var. Sen bilgisayarda mı çalışıyorsun? Tamam. Sen de gel. Burada bitiklerimiz de e, e, bizi yakalarlarsa, evi kilitlerlerse burada yemek yiyoruz işte. Burada da gizli projem. Gizli proje. Tamam mı? Gel şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi ev soyacağız. Gel la buraya. Gel la buraya. E, bir de sana bu ev göstermedim. Şurası mutfağımız. Şurası tuvaletimiz. Göstereceğim sana. Gel. Ana buralar neden böyleymiş la? Ana sıkıştım burada. Ana sıkıştım la. Ana sıkıştım la ana. Aa yemek mi yiyeceğim? Tamam. E, tamam arkadaşım yemek yiyecekmiş. O zamana kadar arkadaşım ne yapacağız? Arkadaşım beraber yemek yiyelim. Tamam mı? Nasıl sossuz olmuş değil mi? Ana sus e, iş ben edeceğim la ana sus. Sus sesi ya. Tamam mı? Doydum arkadaşım, yarına bırakak tamam la. Tamam gel şimdi. Şimdi ne diyor? Yorulduk. Evet yorulduk. Çok yemek. Arkadaşım şimdi ne yapalım biliyor musun? Ne yiyeceğiz biliyor musun? Gel Doritos yeriz biraz. Yum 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 yum. Yorulmuşuz ya. O kadar banka soyduk. Arkadaşım sen de ye. Ah doyduk ne ne? Tam birazcık dinleyelim. Ah düştüm dur. Şurada birazcık dinleyelim. Gel arkadaşım. Ya sesin kız. Oh. Oh. Dinlenmişiz ya. Öf değil mi arkadaşım? Oh. Oh evet. Çok güzel. Oh tamam. Drone. Drone. Ha ha ha. Seni kaçıracağım. Seni kaçıracağım. Ha ha ha. Ee, ne yapıyorsun be? Ben polisim. Ha ha ha. Kaçıracağım seni. Kaçıracağım seni. Ne yapıyorsun bakalım? Ha ha ha. Şimdi seni seni başka ülkeye göndereceğim. Olamaz, beni kaçıracak. Ee, aa, aa, öldüm. Dırın dırın. Aa, aa, aa.